Ne yazık ki dünyamızda birçok insan kadınların erkeklerden daha zayıf olduğunu düşünmeye alışmış durumda. Fiziksel güçten bahsedersek bu görüşe altını çizerek söylüyorum, belki katılabiliriz. Ancak karakter gücü açısından birçok kadın erkeklerin önündedir. Özellikle bir kadın veya anne çocuğunun güvenliği tehlikede olduğunda birçok şey yapabilir. Bu videoda genç bir anne olan Michelina'nın hikayesini öğreneceksiniz. Michelina en korkunç, umutsuz durumlarda bile bize her zaman bir çıkış yolu olduğunu gösteriyor. İyi seyirler dilerim.
Cincinnati 911, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
2005 yılında bir Polonya kasabasındaki iki yalnız insan 21 yaşındaki Michelina Lewandowska ve 19 yaşındaki Marcin Kasprzak tanışıp birbirlerine aşık oldular. Bir yıllık romantik bir ilişkiden sonra Marcin, Michelina'ya bir evlilik teklifi yaptı ve Michelina bu teklifi kabul etti. Ayrıca genç çift İngiltere'nin Huddersfield şehrine yaşamak için taşındı ve düğünlerini orada yapmayı planladı. Yeni bir ülkede geçirdikleri bir yıllık adaptasyondan sonra Marcin ve Michelina'nın halen yapılmamış bir düğünü yoktu. Ayrıca genç çiftin ilişkisi bozulmaya başlamıştı. Marcin, Michelina'ya karşı soğudu ve sürekli kavga etmeye başladılar. Takvimler 2008 yılını gösterdiğinde ise Michelina hamile olduğunu öğrendi. Ancak Marcin ile olan ilişkisi çok daha kötü bir hal almaya başlamıştı ki çift düğünü bile iptal etti. Düğünün iptal edilmesine rağmen Marcin ve Michelina, kocası Marcin'in ailesinin İngiltere'deki eski evinde bir çift olarak yaşamaya devam ettiler. Düğünün iptalinden sonra bile Michelina tüm zorlukların üzerinden gelip ilişkilerini yeniden kurabileceklerini umduğu için nişan yüzüğünü takmayı bırakmadı. Ne yazık ki Michelina'nın umutları onu yanlış yönlendirdi. 2011'de İngiltere'de 5 yıl yaşadıktan sonra Michelina'nın tüm çabalarına rağmen Marcin ile olan ilişkileri düzelmedi. Marcin, Michelina ile ilgilenmiyordu ve onu mümkün olduğunca az görmeye çalıştı. Tüm boş zamanlarını spor salonlarında haftada 5 kez spor yaparak geçirdi. Çok narsist ve spor takıntılı bir vücut geliştiricisi oldu. Buna ek olarak Marcin sık sık Michelina'ya spor salonunda birçok güzel kızın olduğunu ve Michelina'nın da spor yapması gerektiğini söylemeye başladı. Michelina, Marcin'den bu tarz iğneleyici konuşmalara katlanmaya devam etti. Ancak ilişkilerindeki sorunların hala düzelebileceğini ummaktan vazgeçmedi.
28 Mayıs 2011 normal bir cumartesiydi. O gün Michelina evde yalnızdı. Çünkü 3 yaşındaki oğulları Yakup'u büyük annesine bırakmıştı. Michelina evde tek başına dinlenirken Marcin beklenmedik bir şekilde onu aradı ve onunla birlikte alışverişe gelmesini istedi. Michelina şaşırmıştı. Çünkü Marcin onu çok nadiren birlikte vakit geçirmeye davet ediyordu. Michelina, Marcin ile ilişkilerinin düzelmeye başlayacağını düşündü. Marcin'in telefonundan hemen sonra güzel giyinmek ve makyajını yapmak için hazırlanmaya başladı. Fakat o akşam kendisinin nasıl bir tehlikenin beklediğini bilmiyordu. Michelina makyajını bitirip banyodan çıktıktan sonra Marcin ve 18 yaşındaki arkadaşı Patrick Boris'i banyo kapısının yanında onu beklerken gördü. Bu iki genç adam sabit bir şekilde Michelina'ya doğru baktı ve garip bir şekilde gülümsediler. O anda beklenmedik bir şekilde Marcin, Michelina'nın elini tuttu ve sana bir şey göstermek istiyorum dedi. Bu sözlerden sonra Marcin pantolonunun cebinden 300 bin voltluk bir şok tabancası çıkardı ve Michelina'yı boynundan şok etti. Elektrik çarpmasından dolayı vücudunun her yerinde korkunç derecede şiddetli ağrı nedeniyle Michelina hemen yere düştü. Bu sırada Marcin dizlerini Michelina'nın göğsüne koydu ve tüm ağırlığıyla onu yere bastırdı. Michelina'nın vücudundaki acı dindiğinde kocası Marcin'e onu öldürüp öldürmeyeceğini soracak gücü buldu. Marcin, Michelina'ya korkmaması gerektiğini ve onu bir yere götüreceğini söyledi. Bu sözlerden sonra Marcin ve arkadaşı Patrick ağzını yapışkan bantla kapatarak ellerini ve ayaklarını da elektrik bandıyla bağladılar. O sırada Michelina bunun çok acımasız bir şaka olduğunu umuyordu. Ancak kocası Marcin onu ikinci kez şok ettiğinde her şeyin ciddi olduğunu fark etti. Vücudundaki şiddetli ağrı nedeniyle vücudunu hareket ettiremedi ve bilincini kaybetmeye başladı. Birkaç saat sonra Marcin ve Patrick, Michelina'nın baygın bedenini boş bir kutuya koymak için mutfağa getirdiler. Bu kutu eski bir bilgisayardan kalmaydı. Ama şimdi Marcin'in bu kutuyu kullanmak için başka planları vardı. Marcin kutuyu bantla kapatmaya başladığında Michelina bilincini geri kazandı ve yardım için çığlık atmaya çalıştı. O anda Marcin yüzünü Michelina'ya yaklaştırdı ve ona gülerek şöyle dedi. "Senden 4 yıldır nefret ediyorum. Oğlunu bir daha asla göremeyeceksin." Bu sözlerden sonra Marcin karısının mezarı olarak planladığı kutuyu hazırladı ve Patrick ile birlikte arabasının bagajına taşıdı. Kutunun içindeyken Michelina savunmasızdı. Ayrıca bir daha bayılmamak için elinden geleni yaptı. Çaresizce kutunun içinde beklerken arabanın bagajının kapandığını hissetti ve araba hareket etmeye başladı. Birkaç kilometre gittikten sonra Marcin arabayı şehirden çok da uzakta olmayan bir ormanda durdurdu. Bagajdan kutuyu çıkaran Marcin ve Patrick yerde yol boyunca sürüklediler. Michelina ise sürüklenme sırasında onu çizen taşlardan sırtının her yerinde acı hissetti. Marcin ve Patrick, Michelina'yı önceden kazılmış bir çukura getirdiler. Kutuyu çukura yerleştirdikten sonra üstünü toprakla gömmeye başladılar. Kutunun içinde olan Michelina üzerine atılan toprak seslerini duydu ve neler olduğunu o anda anladı. Yoğun korkusuna rağmen Michelina kendisini sakinleştirmeye ve akıllı davranmaya çalıştı. Marcin ve Patrick onun hala hayatta olduğunu anlamasınlar diye kıpırdamamaya ve ses çıkarmamaya karar verdi.
Kutu çok karanlıktı ve fazla yer yoktu. Ama Michelina kutunun içinde olabildiğince fazla oksijen tutmak için yavaş ve yüzeysel nefes almaya çalıştı. 3 yaşındaki çocuğunu düşünmek Michelina'nın pes etmemesine ve güçlü kalmasına yardımcı oldu. Genç anne artık kendi hayatı için değil, oğlunun hayatının tehlikede olabileceği gerçeğinden korkuyordu. Ki bu gerçekti. Michelina sabırla ve korkuyla Marcin ve Patrick'in ormandan ayrılacağı anı kutunun içinde bekledi. Bilgisayar kutusunda bekleyen anne Marcin'in arabasının gidip gitmediğini duymaya çalıştı. Ama kutunun üzerindeki olan kalın toprak tabakasının altında bir şey duymak neredeyse imkansızdı. Biraz daha bekledikten sonra Michelina harekete geçmeye karar verdi. Çünkü kutunun içinde çok az hava kalmıştı. Kaçış planını düşünen Michelina birdenbire bu kutudan çıkmasına yardım olacak bir şeye sahip olduğunu hatırladı. O eşya ise Michelina'nın düğününün iptal edilmesinden bu yana parmağından hala çıkarmadığı elmas nişan yüzüğüydü. Michelina, alyansının keskin kenarlarını kullanarak ellerini ve ayaklarını bağlayan elektrik bandını kesmeyi başardı. Vücudunu elektrik bantlarından kurtaran Michelina, ıslak toprak nedeniyle karton kutunun üst duvarının ıslandığını fark etti. Yüzüğüyle nemli kartonu delmeye başladı ve bir süre sonra kutunun kenarından küçük bir delik açmayı başardı. Michelina bu deliğe parmaklarını sokarak yırtıp daha büyük bir delik açtı ve elbette delikten bir sürü toprak kutunun içine doldu. Michelina karton kutunun üzerindeki 1 metrelik toprak tabakasına ek olarak kocası Marcin'in koyduğu 40 kiloluk bir kütük olduğunu henüz bilmiyordu. Kartondaki deliği daha da fazla yırtmaya devam etti ve kutunun üst kısmına doğru yer açmak için toprağın kutunun içine düşmesine izin verdi. Çığlık attı, yardım istedi ama ormanda onun çığlıklarını duyabilecek kimse yoktu. Michelina çok yorgun, halsiz düşmüştü ve tüm vücudu acıyla titriyordu. Ama evladını tekrar görme isteği ve inancı kurtuluşu için savaşmaya devam etmesi gerektiğini hatırlatıyordu. Michelina ard arda karton kutuya vurmaya, itmeye ve yırtmaya devam etti. Ve sonunda tüm elini kutudaki delikten çıkarmayı başardı ve ardından kafasını topraktan kaldırdı. Derin bir nefes alıp ciğerlerini temiz oksijenle doldurdu. Kocası Marcin'in koymuş olduğu 40 kiloluk kütük ise Michelina'nın tam da üzerinde değildi ve bu yüzden kutudan daha rahat bir şekilde kurtulmuştu ve şanslıydı. Michelina sonunda kocasının kazmış olduğu mezardan çıkmıştı. Etrafına baktığında karanlıkta yalnızca ağaçları ve gökyüzünü görebiliyordu. Çamura bulanmıştı ve hiç gücü kalmamıştı. Ama kaybedecek zamanın olmadığını biliyordu ve yoluna devam etmesi gerekiyordu. Derin bir nefes daha alıp son gücünü kullanan Michelina vücudunu kaldırdı ve yerden çıkmayı başardı. Yer altında bir kutudan bir saatten fazla süre geçirdikten sonra hayatta kalmayı başardığına ve yakında oğlunu görebileceğine inanamadı. Ormandan tek başına yola çıktı ve yoldan geçen bir arabayı durdurmayı başardı. Michelina'nın karanlıkta çok korkutucu görünmesine rağmen geçen bir arabanın sürücüsü durmaktan korkmadı ve genç anneye yardım etmeyi teklif etti. Kocası Marcin'in korkunç eylemi hakkındaki hikayesini dinledikten sonra arabanın sürücüsü hemen polisi aradı. 15 dakika içinde polis olay yerine geldi ve Michelina onlara kaçtığı karton kutuyu gösterdi.
O akşam böyle korkunç bir suç işleyen Marcin kaçmayı ya da bir yere saklanmayı bile düşünmemişti. Sanki hiçbir şey olmamış gibi evde oturup arkadaşı Patrick ile vakit geçirdi. Eğlenceleri gece vakti onları tutuklamaya gelen polislerin ev kapısının zilini çalmasıyla son buldu. Polise kapıyı açan Marcin, polise Michelina'yı öldürme niyetinin olmadığını ve bunların acımasız bir şaka olduğunu söyledi. Polis memurları tabii ki de Marcin'i dinlemedi ve hemen onu ve arkadaşı Patrick'i tutukladı. Bu davanın soruşturması sırasında polis memurları Marcin'in Michelina'nın banka kartını da çaldığını öğrendi. Eşini toprağa gömdükten ve orada ölüme terk ettikten sonra Marcin ve Patrick Michelina'nın banka kartından 500 sterlin çekti. Bu iki genç suçlu bu parayla biraz yiyecek aldı. Marcin'in evine geldi ve video oyunları oynamak için televizyonun karşısına oturdu. Marcin'in arkadaşlarını ve tanıdıklarını sorguladıktan sonra polis memurları vücut geliştirmeyle uğraşan Marcin'in çok fazla anabolik steroid kullanmaya başladığını öğrendi. Çok miktarda steroid Marcin'in ruhunu ve psikolojisini etkilemişti ve son zamanlarda çok agresif olmuştu. Buna ek olarak polis memurları soruşturmada başka bir detay daha öğrendi. İşlenen suçtan kısa bir süre önce Michelina'nın oğlu Yakup'u yanına alarak ülkeyi terk edip Polonya'ya geri dönmeyi planladığını öğrendiler. Bu habere sinirlenen kocası Marcin ise çocuğunu kendine alıp karısı Michelina'dan kurtulmak istedi. Marcin, annesinin yani Yakup'un babaannesinin Michelina'nın yardımı olmadan torununa yeterince bakabileceğine inanıyordu. Ocak 2012'de mahkeme Marcin'i adam kaçırma ve cinayete teşebbüsten suçlu buldu ve 20 yıl hapis cezasına çarptırdı. 18 yaşındaki Patrick ise suç ortağı olarak çocuk ıslah evinde 4,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıca Marcin'in tutuklanmasının ardından polis memurları onun Michelina ile birlikte yaşadığı evini kontrol etti. Kontrol edilen evde polisler patlayıcı silah yapımında kullanılan birçok kimyasal ve mühimmat buldu. Mahkeme suçluya yasa dışı patlayıcı bulundurmaktan cezasına ekstra 32 yıl ekledi. Yani totalde 52 yıl hapis cezası aldı. Tüm bu kabustan kurtulduktan sonra ve yer altında bir kutuda hayatta kaldıktan sonra Michelina polislere hayatta kalmasında oğlunun çok büyük payı olduğunu itiraf etti. Michelina tek çocuğunun Marcin gibi tehlikeli bir insanla yaşamasına izin vermek istememişti ve kendisi bunun için sonuna kadar savaştı. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.